Arkadaşlar merhaba. Behçet Kemal Çağlar'a ait bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bir sorumuz var. Hemen bakıyoruz. Ünlü düşmesini örneklendirecek sözcük vardır. Sözcüğümüz şurada, ufkunda. Ufuk. Ufkun, senin ufkun iyelik eki. Burası da hal eki. Arkadaşlar ufuk sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldı. Buradaki u düştü. Yani A seçeneği doğru oldu. Ünsüz benzeşmesi görülen sözcükler kullanılmıştır diyor. Bunu sonra söyleyeceğim. Bakalım. Tüm dizelerde ünsüz değişiminin örneği vardır. Arkadaşlar ünsüz değişimi dediğimiz şey ünsüz yumuşamasıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Batacağım, anlatacağım, atacağım. Şimdi batmak, anlatmak ve atmak bunlar fiil. Acak ecek gelecek zaman kipi, acak ecek gelecek zaman kipi. Acağın sonundaki K'ler ne oldu? Buradaki K'ler yumuşadı. Biz buna yumuşama diyoruz. Peki üçüncü dizede nerede? Tacını diyor arkadaşlar. Kelimenin kökü taç. Onun tacı ve buradaki ı da ismin i hali. Yani ünlüyle başlayan ek aldı. Ç neye dönüştü? C'ye dönüştü. Yani şuradaki söz ifade doğru C seçeneğindeki. D'ye bakıyoruz. Ünlü daralması görülen bir sözcük kullanılmıştır. Sözcüğümüz şurada. Diye. Kelimemizin kökü demek fiili. Y yardımcı ünsüz, E zarf fiildir. Buna sakın hal eki demeyin. Şimdi arkadaşlar burası fiil kökü. İsmin hal eki isimlere gelir. Bakın burası fiil. O zaman bu ismin hal eki değil. Bunun adı zarf fiil eki arkadaşlar. Zarf fiil eki. Demek fiili E zarf fiil ekini aldığı zaman buradaki E neye dönüşür? İ'ye dönüşür. Biz de buna daralma deriz. Daralma şudur. A veya E'nin bir şekilde I, I, U veya Ü'ye dönüşmesidir. Buna daralma diyoruz. Gördüğünüz gibi bu fiilde de E sesi İ sesine dönüşmüştür. Yani daralma görülen bir sözcüğümüz var. Ünsüz yumuşamasına aykırılık gösteren sözcükler vardır. Bu ne demek arkadaşlar? Bir kelime P, Ç, T veya K ile bitecek. Bunlardan biriyle bitecek. Artı ünlü ile başlayan ek alacak. Ama bu P, Ç, T, K yumuşamayacak. Yani yumuşama görülmeyecek. Fakat sözcüklerin yazımı da yanlış olmayacak. O zaman bu sözcükler yumuşama kuralına aykırılık göstermiş olacak. Mesela batmak fiil, atmak fiil. Kelimeler P, Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle bitiyor. Acak ekini aldı bunlar. Acak gelecek zaman eki. Gördüğünüz gibi ünlüyle başlayan ek aldı. E bu ne oldu? Batacak. Bu ne oldu? Atacak. Şimdi kelime P, Ç, T, K ile bitti. Ünlüyle başlayan ek aldı, ek aldı. Ancak buradaki T yumuşamadı. Peki yazımı yanlış mı? Hayır. Peki burada ne var burada? Burada kelime diyoruz ki, yani kelimedeki bu ses ünsüz yumuşaması kuralına direndi. Yani aykırılık gösterdi. Dolayısıyla E seçeneğinde söylenen de doğru oldu. Şimdi bizim cevabımız B seçeneği ama niyesini bir açıklayalım.
Ünsüz benzeşmesi şudur. Bir kelime fıstıkçı şahap dediğimiz, fıstıkçı şahap dediğimiz ünsüzlerden, bunlar sert ünsüzdür. Sert ünsüzlerden biriyle bitecek. Sonra yine ünsüzle başlayan ek alacak ama bu ünsüzler de sert ünsüz olacak. Zaten Ç, P, Ç, T, K, pardon Ç, T, K bu fıstıkçı şahabın içerisinde var. Yani sert ünsüzle bitip sert ünsüzle başlayan bir ek aldığında bir kelime, burada hangi ses olayı vardır diyoruz? Benzeşme veya ünsüz sertleşmesi veya Türk Dil Kurumu buna ne der? Ünsüz uyumu. Örnek verelim. Mesela diyorum ki gelmişti. Bakın arkadaşlar, gelmiş fıstıkçı şahapla bitti. Ç T K ile başlayan ek aldı. İşte burada hangi ses olayı var? Benzeşme ses olayı var. Ama bizim şiirimizde böyle bir örnek yok. Zaten örnekler istemişiz. Bir tane bile yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oldu.